Merhaba sevgili kovalar. Bugün 20 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. İlişkilerinizle ilgili olarak yaşadığınız sorunlar varsa bunları kökenleriyle birlikte daha net olarak görebileceğiniz bir gündesiniz. Olumsuzlukları kendi haline bırakmayın. Elinizde aksaklıkları düzeltmek için büyük bir şans olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay sabah 6.38'de Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Kısa bir süre sonra Ay 8.49'da Aslan burcuna geçiş yapacak. İki gündür etkili olan duygusal hassas enerjiler bugün biraz daha dışa dönük olabilir. Ay Aslan burcunda canlı, yaratıcı, özgüvenli enerjiler verecek ve kendimizi gün içerisinde sosyal hayatta daha fazla göstermek isteyebiliriz. Öğle saatlerinde Ay Mars'la olumlu görünüm yaparak enerjimizi arttırabilir. İlişkiler ve sanatsal çalışmalarda özellikle başarılı olabiliriz. Bugün ikili ilişkiler, romantizm alanında daha girişken davranabilir, çeşitli fırsatlarla karşılaşabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Uranüs arasındaki üçgen açı ateş enerjisini daha da arttıracağı için heves ve coşkumuzu da yükseltebilir. Bazı sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz. Gün içerisinde özellikle Koç, Aslan, Yay burçları oldukça canlı ve sürprizli enerjiler alıyorlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.